Hepinize merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çekilişi kazanan arkadaşımıza petini veriyoruz. Şimdi hemen inşallah vay tebrikler kazandım.
Telefona bakıyor.
Telefona bakma lütfen. Tebrikler kazandın. Kazandın.
Şaşırdı. Evet, tebrik ederiz.
Şaşırdı.
Gökçecik. Ee,
Ay pardon pardon pardon.
vay da kaldı. Vay vay vay.
Lan.
Kazandım.
Dur internet. Bir dakika.
Hı, ben internetin sorunu yok. Hı, tabii. Sana verdiği şeye bak ya, yaban domuzu. Ben şey vermiştim. Ne vermiştim? Ben ne vermiştim kız? Binek bir de.